Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda belge okumalarımız devam ediyor. Yine bir mühimme defteri okuyacağız. Bir şikayet defteri arkadaşlar. Peki sağ üst, sol üstte arkadaşlar altı nolu şikayet defteri olduğunu görüyorsunuz. Ondan arş, devlet arşivlerine girerek bu deftere ulaşmanız mümkün ve dört yüz yetmiş dört numaralı hüküm arkadaşlar. Peki Bismillah diyerek okumaya başlayalım. Trablus-ı Şam Kadısına Hüküm yazıyor. Trablus-ı Şam Kadısına Hüküm. Bakalım e, neler yazılmış. Evet, Trablus-ı Şam eyaletinde vaki boşluk kalesi sakinlerinden boşluk Nam Hatun, yani hanımefendi adı yazılmamış, kalenin adı yazılmamış, boşluk bırakılmış. Nam Hatun dergahı muallama arzuhal sunup hala hala lam elif burası arkadaşlar Trablus-ı Şam beyler beyisi olan Emirul Ümerail Kiram Ahmet Dame İkbaluhu Mezbure Hatun'un hilafı şer-i şerif, yani kanun dışı kısacası iki yüz kuruşun alıp, evet, ziyade zulüm ve taaddi eylediğin bildirip hilafı şer-i şerif alınan kuruşu geri alıverilip geri, geri alıverilip icrayı hak, evet, icrayı hak olunmak babında emri şerifim reca eylediği ecilden Trablus-ı Şam'da olan mübaşir Ahmet Zide Kadruhu'nun marifetiyle şer'i şerle özür şerle tahsil olunmak için, evet, şurutuyla emri şerif yazılmıştır. Ne zaman? Tarih fi evasıtı ra, yani Rebiül Ahir sene yetmiş sekiz, yani bin yetmiş sekiz Allah alem. Ee, ne olmuş arkadaşlar? Trablus-ı Şam eyaletinde bulunan bir kalede e, orada sakin bir hanım Trablus Şam Beylerbeyisi'nin Kendisinin iki yüz kuruşunu haksız bir yere aldığını ve kendisine iade edilmesini istemiş ve bu da tabii kabul görmüş. Bununla ilgili bir vesika. Peki belgeyi tekrar okuyacağız. Bu arada lütfen kanalımıza abone olmayı, derslerimizi paylaşmayı, tavsiye etmeyi unutmayın. Sizin vesilenizle de inşallah birçok kardeşimiz Osmanlı arşivlerine merak ve ilgi duyarlar. Peki sebep olan işlemiş gibidir de bu hatırlatmayı yapmış olalım. Bismillah. Trablus-ı Şam kadısına hüküm. Trablus bazen hüküm ki yazıyor. Mesela önceki metinlerde vardı. Hemen şu aşağıda da kısmen görüyorsunuz. Bazen hüküm diye bitirilebiliyor. Trablus-ı Şam kadısına hüküm. Trablus-ı Şam eyaletinde vaki boşluk. Kalesi sakinlerinden boşluk. Yani bu tarz boşlukları bu boşluk diye e, ifade edelim arkadaşlar. Okurken o şekilde okuyoruz. Nam Hatun dergah-ı muallama arzu hal sunup hala Trablus-ı Şam beylerbeyisi olan Emirul Ümerâil Kiram Ahmet Dame İkbaluhu Mezbure Hatun'un hilaf-ı şer-i şerif iki yüz kuruşun alıp ziyade zulm ve taaddi eylediğin bildirip hilaf-ı şer-i şerif alınan kuruşu geri alıverilip icrayı hak olunmak babında emri şerifim reca eylediği ecilden Trablus-ı Şam'da olan Mübaşir Ahmet Zide Kadruhu'nun marifetiyle şerle tahsil olunmak için şurutuyla emri şerif yazılmıştır. Fi evasıtı ra yani Rebül Ahir sene yetmiş sekiz. Peki arkadaşlar, teşekkür ediyorum. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bir dersimizin daha sonuna geldik. İnşallah başka bir derste farklı bir belge türüyle tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.